Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayımızın ortalarına doğru yaklaşmaktayız. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da günahlardan bağışlanma olan bu mübarek Ramazan ayını Cenab-ı Hak bizler hakkında hayırlara vesile kılsın. Daha nice Ramazan aylarına kavuşabilmeyi de Yüce Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde sağlık nimetinin bizlere faydasından ve korunma yolları üzerine inşallah sizlerle sohbet yapmaya çalışacağız. Yüce Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizleri birçok nimet ile nimetlendirmiştir. Nimetin varlığı da yokluğu da bizim için bir imtihandır. Yüce Rabbimiz vermiş olduğu nimetlerin sayısız olduğunu, sayılamayacağını Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde ifade ediyor. Estağfirullah. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. İnnallaha legafurur rahim. Yüce Rabbimiz buyururlar ki size verilen nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. Şüphesiz ki Allah gafurdur, rahimdir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bizler de sahip olduğumuz nimetlere baktığımızda hakikaten saymaya kalktığımız zaman sonunu getiremeyiz. Saydığımız zaman sonuna ulaşamayız. İşte sahip olduğumuz bu nimetlerden birisi de değerli kardeşlerim, sağlık nimetidir.
Sağlık nimeti aynı zamanda yapmış olduğumuz ibadetler için de gerekli olan bir nimettir. Namazlarımızı kılabilmek, oruçlarımızı tutabilmek, hatta haccımızı yapabilmek için sağlık nimetine sahip olmamız elbette ki bu ibadetleri yerli yerinde, şartlarına uygun olarak yerine getirebilmek için sahip olmamız gereken nimetlerden birisi. Değerli kardeşlerim, bakınız Cenab-ı Hak yine Kur'an-ı Kerim'de buyururlar ki Estağfirullah ve ve enfiku fî sebilillah. Allah yolunda size verilmiş olan nimetleri infak ediniz, harcayınız. Ve la tulku bi eydikum ile tehlike. Kendinizi tehlikeye atmayın. Ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Güzel davranınız, güzel işler yapınız. Çünkü Allah güzel davrananları sever. Değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimeye baktığımızda Rabbimiz kendimizi tehlikeye atmamız gere- atmamamız gerektiğini bizlere ifade ediyor. Dolayısıyla sağlık nimetini korumak da bu tehlikelerden uzaklaşmak için, tehlikeye düşmemek için yapmamız gereken görevlerden birisidir aziz kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize iki büyük nimete dikkatlerimizi çekiyor. İki büyük nimetin önemini bizlere hatırlatıyor. İnsanların bu iki nimete kıymet vermediklerini, değerlendiremediklerini şu hadisi şerifle ifade ederler. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. Es-sıhhatu vel ferâhu. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu iki nimetin kadrini bilme konusunda, değerini bilme konusunda yanılmışlardır, aldanmışlardır. Nedir o iki nimet? Birincisi sağlık, ikincisi de boş vakittir. Değerli kardeşlerim, baktığımız zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu hadis-i şeriflerinde bize sağlığın korunması için bu nimete değer verilmesini, bu nimetin değerinin bilinmesini ifade etmişlerdir. Aziz kardeşlerim, yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bizlere beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin hadisi şerifinde yine hastalık gelmeden sağlığın kıymetinin bilinmesini bu hadis-i şerifte bizlere ifade etmişlerdir. Değerli müminler, konumuzun iki boyutu var. Birincisi sahip olduğumuz sağlığın korunması, hastalıklara karşı muhafaza edilmesi. İkincisi de hastalandığımız zaman tedavi olma konusunda hekimlere başvurulması ve dua edilmesi. İki nimetin, sağlığın ve hastalıktan kurtulmak için duanın da önemli olduğunu ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerde ve sevgili Peygamberimizin hadisi şeriflerinde bunu hep beraber bizlere ifade edildiğine şahit oluyoruz. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz bizlere beden temizliği, çevre temizliği konusu kadar ağız ve diş temizliği konusunda da temizliğe önem vermemiz gerektiğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyoruz. Sevgili Peygamberimiz buyururlar ki, لَوْلَا اَنْ اَشُقَّ عَلَى اُمَّتِي لَأَمَرْتَكُمْ عِنْدَ كُلِّ صَلَاةٍ بِالسِّوَاكِ. Peygamberimiz buyururlar ki, ümmetime zor gelmeyeceği endişesinde olmasaydım, onlara her namaz vaktinde dişlerini temizlemeyi emrederdim diyor. Bakınız, bu hadis-i şerifler bizlere sağlığın korunması konusunda ne yapıyor? Ee, Peygamberimizin tavsiyelerde bulunduğunu görmekteyiz değerli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, tabii ki Rabbimiz de verilen nimetlerin boşuna verilmediğini, verilmediği zaman da verildiği zaman da imtihana tabi tutulduğumuzu işte Bakara suresi ayet yüz elli beş ve yüz elli altıncı ayetlerde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Rabbimiz buyururlar ki, andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlıkla ve mallar ve canlar ve ürünlerden eksiltmekle İmtihan ederiz. Sabredenleri müjdele. Onların başlarına bir musibet, bir bela geldiğinde onlar derler ki biz Allah içiniz, Allah'a aitiz, şüphesiz ki ona döneceğiz. İşte değerli kardeşlerim, Rabbimizin bu ayeti kerimesinde de görüyoruz ki nimetin verilmesi de bir imtihandır. Eğer verilmediği zaman da bizlerin imtihan edildiğini bu ayette belirtilen hususlarla ne yapıyoruz? Ee, görmüş oluyoruz. Aziz kardeşlerim, tabii ki öyle bir zamandayız ki belki de bu sağlık nimetinin en fazla hissedildiği günlerdeyiz. Bu günlerde elbette sağlığın ne kadar önemli olduğunu, korunması gerektiğini hep beraber müşahede ediyoruz. Bakınız, bu e, virüs belasının olduğu bu günlerde İtalya'da yaşanan bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. İtalya'da bu hastalığa yakalanan doksan üç yaşındaki bir kimse e, sağlığına kavuşunca doktorlar diyorlar ki seni solunum cihazına bağlamamız gerekiyor. Hayatını daha iyi devam ettirebilmek için solunum cihazına bağlanman gerek ve bunun da ücreti beş yüz euronun üzerinde. Hasta olan yaşlı kimse ağlamaya başlıyor. Doktorlar zannediyorlar ki acaba ücreti yüksek buldu da mı bundan dolayı ağlıyor diye kendisine teselli etmeye çalışıyorlar. Hasta olan kişi diyor ki hayır, ben bu cihazın ücreti konusunda verememe gibi bir tereddüde düşüp de ağlamıyorum. Ben doksan üç yaşına kadar Allah'ın vermiş olduğu havayı soludum. Ama hiç düşünmedim ki bunun bir karşılığı var, bunun bir şükrü var. Hiç düşünmeden bu şekilde yaşadım. Bunun için Allah'a bir defa teşekkür etmedim diye bu şekilde ifade ediyor. İşte bu kişinin yaşamış olduğu bu olay da sağlık nimetinin ne kadar da önemli olduğunu bizlere ifade etmiş oluyor. Tabii ki değerli kardeşlerim, dinimiz bu sağlığın korunması için bizlere bir takım emirler, bir takım yasaklar koymuş.
Rabbimizin koymuş olduğu emirlerde bizler için faydalı olduğu için konulmuştur. Yasaklananlar da yine bizim faydamıza olduğu için konulmuştur. Bizler için bir zarar olduğu için bizlere yasaklanmıştır. İçki, içkide, uyuşturucu maddelerde ve yasak olan tüm hususlarda elbette ki bu hikmeti görmekteyiz. Dolayısıyla bize düşen elbette ki bu yasaklara uyarak, Rabbimizin emrettiği hususları yerine getirerek bize verilmiş olan bu sağlık nimetini korumak ve bir hastalığa yakalandığımızda da ne yapmak? Bunun tedavisiyle ilgili elimizden gelen çabayı, gayreti göstererek sağlığımıza tekrar kavuşmak. İbadetlerimizi en güzel şekilde yapabilmek için Rabbimizin bu nimetine elbette elimizden geldikçe e, korumak bize düşen görev. O yüzden bu Ramazan ayında Rabbimize niyazımız, duamız elbette ki Rabbimizin vermiş olduğu bu nimetlerin şükrünü en güzel şekilde eda edebilmek. Rabbim bu nimetlere şükrünü eda edenler zümresine cümlemizi dahil eylesin. Bizleri Ramazan ayında affını, mağfiretini elde eden kullar zümresine dahil eylesin. Bizleri kavuşmuş olduğumuz bu Ramazan ayı gibi daha nice Ramazan aylarına kavuşabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin. Bu ayda yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, bu ayda yapmış olduğumuz hayır hasenatımızı Rabbim dergahında en güzel kabul ile kabul eylesin. Tabii ki bu ayda duamız yine daha önceki o güzel günlerimize sağlık, sıhhat içerisinde ulaşabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere ve ümmeti Muhammed kullarına ve insanlığa nasip ve müyesser eylesin inşallah. Yüce Rabbim bizleri Rabbim, Resulullah Efendimizin şefaatine ulaşmayı ve onunla cennette komşu olabilmeyi Rabbim bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bu ayda Rabbim yapmış olduğumuz tüm hayır hasenatını kabul eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olunuz.